Merhaba arkadaşlar, Arduino serimizin 8. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda kum saati gerçekleştireceğiz. Belirlediğimiz süre aralığında lambalar birbiri ardına yanacaklar. Yönü değiştirdiğimiz zaman da lambalar tekrar yeniden yanmaya başlayacaklar. Bu örneğimizde süre 2 saniyedir. Bu süre istediğiniz şekilde belirlenebilir. Haydi başlayalım. Bu örneğimizde kullanacağımız devre elemanları bir tane tilt anahtarı ve bununla kullanacağımız 10K'lık bir direnç, 6 tane led ve bu ledler için kullanacağımız 220 ohmluk dirençler. Öncelikle tilt anahtarımızla başlayalım. Bu anahtarımızı yerleştirelim. Anahtarımızın bir ayağı artı 5 volta gidecek. Bir ayağına da 10K'lık direnci yerleştiriyoruz. O da eksiye, ground'a gidiyor, topraklamaya gidiyor. Şimdi ledlerimizi yerleştirelim. Ledlerimizin bildiğimiz gibi uzun ayağı artı. Ledlerimizin eksi ayaklarına 220 ohmluk dirençleri yerleştiriyoruz ve topraklamaya götürüyoruz eksiye. Ledlerimizin artı ayaklarından da 2 numaradan başlayarak Arduino'nun pinlerine bağlayalım. Tilt anahtarımızın bir ayağından da 8. pine bağlıyoruz. Bağlantı işlerimiz tamam. Şimdi kod yazılımına geçelim. Öncelikle anahtar pinimizi belirleyelim. Sabit tam sayı olarak anahtar pinimiz 8. Zamanı integer tam sayı olarak değil de long olarak tanımlayacağız. Sadece pozitif sayılar olduğu için unsigned long olarak belirliyorum. Önceki zaman başlangıç değerimiz 0. Anahtar durumu başlangıç olarak 0. Önceki anahtar durumu başlangıç olarak 0. İkinci ledden başlayacağım. O yüzden led 2 diyorum. Bu süre ayarlayabileceğiz. Interval lambalar arasındaki geçecek süre. Daha hızlı görünebilmesi için şimdilik 2000 yazıyorum. 2000 milisaniye 2 saniyede bir geçecek. Setup kısmımızda 2'den 8. 7. daha doğrusu 7. pinimize kadar 7 dahil. Bunları output çıkış olarak belirlememiz gerekiyor. Bunun için for döngüsü kullanabiliriz. Hepsini tek tek yazmamak için. Evet, şimdi bunları çıkış olarak belirledik. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. de giriş olarak belirlememiz gerekiyor. Anahtar pinimiz bu da 8. Onu da input olarak belirliyoruz. Şimdi de program yazılımına geçelim. Yani ana döngüye geçelim. Burada ilk önce şimdiki zamanı almamız gerekiyor. Onu da zaman olduğu için büyük değerler kullanılabilir. Yani mesela 10 dakikada bir olarak 1 saat gibi bir süre belirlenebilir. O zaman büyük değerler gerekir. Çünkü milisaniye olarak alınıyor. Millis komutu program çalışmaya başladığı zaman geçen süreyi hesaplayacak ve şimdiki zamandan önceki zamanı çıkardığımız zaman eğer bu fark bizim belirlediğimiz intervalden büyükse demek ki süre geçmiş demektir. Önceki zaman artık şimdiki zamanın değerini alacak.
Ve biz LED 2 olarak belirlemiştik. İlk LED'i yakabiliriz. Digital write ile LED'imize yakıyoruz. LED'imize high değerini gönderiyoruz. Bu LED'imiz yanacak ve LED'imizin bir sonraki LED'e geçebilmek için de LED'imizin değerini bir artırıyoruz. Yani zaman geçtiği zaman bu sefer 3. Lamba yanacak. Sonra 4. lamba. Eğer LED'imiz 7'de ise herhangi bir şey yapmıyoruz. Boş geçiyoruz. Bu if komutundan sonra anahtar durumunu okuyoruz. Yani bizim tilt anahtarımızın pozisyonunu okuyoruz. Bu 8.'ye bağlıydı. Anahtar pinimize bağlı. Yani yönü değişmiş mi, değişmemiş mi? Ona göre eğer anahtar durumunun değer bir önceki değerine eşit değilse, önceki anahtar durumuna değilse demek ki tilt anahtarının yönü değişmiş demektir. Bu durumda işlemleri sıfırlamamız gerekiyor. Yani bütün lambaları söndürüyoruz. Bütün lambalara low değerini gönderiyoruz. Hepsini söndürüyoruz. Daha sonra ikinci ledden başladığımız için ikinci olarak belirliyoruz. Önceki zamanı da şimdiki zamana eşitliyoruz. Yani işlemleri sıfırlamış olduk. Anahtar durumunu da değiştirmemiz lazım. Yani önceki anahtar durumu şimdiki anahtar durumu oluyor yani. Anahtar durumu. Bunu şimdi kaydedelim. Bir kontrol edelim kodları. Tamamlandı. Şimdi devremize USB kablomuzu takıyoruz ve programımızı gönderiyoruz. Programımızı gönderdikten sonra 2 saniyede bir lambalar yanmaya başladı. Değişmeye başladı. Evet. Bu süre istediğimiz şekilde belirlenebilir. Tilt anahtarımızın özelliği yönümüzü değiştirdiğimiz zaman şöyle yapalım. Evet, ledlerimiz sönmesi lazımdı normalde. Bir kontrol edelim. Koddaki hatayı buldum. Burada X kullanmamız lazımdı. Evet. Şimdi X yani 2, 3, 4, 5, 6, 7 onlara low göndereceğiz. LED'e değil. Hatayı buldum. Şimdi tekrar gönderiyorum. Şimdi programımız tekrar geldi. Çalışmaya başladı. LED'lerimiz yanıyor. İkişer saniye aralıklarla. Daha sonra da şimdi değiştirdiğimiz zaman görüldüğü gibi kum saatini sanki ters çevirmişiz gibi tekrar lambalarımız yanmaya başlıyor. Evet, bu videomuzda bir kum saatini nasıl gerçekleştirebileceğimizi öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.